Ohu, part attım. Ah! Ohu. Salam dostlar, Free Fire yeni bölümüne hoş geldiniz dostlar. Oyunda elemediğim şeylere göre yani edip bazı şeylere göre eserleşmiş olabilir olabilirsiniz sonra ama <laughs> ben bilmiyorum arkadaş oyunun çok detaylı bilmiyorum bu şekilde oynamaya hoşluyorum çok da detala girmeden oynuyorum oyunu elimden gelen ederek birinci olmaya çalışıyorum alt tarafa da birisi düşüptü ben bir Manchester haricinde bir silah götürebilsem güzel olardı Ha, canım gitti. Buradaki birisi silah tapı var. Özde yakışı bir silah tapı. Oho. Bir yakında gidiyor bu hakkı ne diyor o? Onu yeri Vay yoka çıktı. Ama öldürdüler onu. Ben o da yere uzandı. Şey daha doğrusu yok oldu, yok oldu, yere uzanmadı. İşte, olan biz i̇şte buradan olan kanametlerden biz gire ama orada da bak. Ben ben bana ben afmazdır. Oo çok hasar bir de, ha. çok hasar bir Ve bizim de güllemiz kalmadı. Altı tane güllem var. Ben yani niye böyle bir yere geldim ben? Siz buna gidebilirim. Ben bunun üzerinde ileri aldım da bu biraz işimi görür diye düşünüyorum. E, can artırmak için bir şey var mı? Yoktu. O adam hazır ha. O adam <laughs> ya dedim bir anlık e, gitti canımız. yokuş yukarı çıkacak buradan. Ama bir sıkıntı yaramadan adamı halledik ama yine de ihtiyatlı olmam lazım da çünkü etrafta başka birileri olsa indi biz giderek zaten canımız da yarıdan da azdı. Heh, sar, sar sar Bu da yeterli olmadı. Bir bu silahına bakmam lazımdı. Neçesinden değişebilirdik hatta silahı yakışırsa. O skarı var adamın. Skarı if ile değiştireyim adamı gördün mü? Ve bu şekilde meseleni dedik. <laughs> Bakın ne yaptım burada. Bunun dostumda var bir Yani herhalde <laughs> var da. Ay. Ve bu bölümdeki bundan gezerek. Ama bunda içinde bize yarısı bir şey yoktu. Da, o sırasında. Aslında i̇şte, bir şey silah değil. Birincinin yerini alabilirim. Şimdi de yok almayacağız Bu şekilde devam ederek Haha, <laughs> riske girmeyi istemedim. Onun için kötü çektim özüm bazda alına. Yoksa da işimi bitirirdi anında. Ne kadar şey topladım ha? Ha bir de gelir, bir de gelir. <laughs> bir Bio'pur'da da Thompson var Bronz jet de varmış bu adamda. Bu mp istemem, mp istemem. Neyse bundan ilerleyerek. E bunda bir şey beğenmedim. Oo, bu ne de? Bu ne silahtı? Dürbünü olmadığı için bir istifadelim edelim mi? O sniperdi bu. Ve buna bir dürbün lazımdı. Dürbün, dürbün. drop düştü. Burada doğru gidiyor biz o zaman. Ya bu da sniper e benzeri bir silah değil. Pulimit gibi bir şey oldu bu. Drop'umuz da orada da drop'a yenip gitmek istiyorum. Ya bunda da ki <laughs> geriye salmadım. <laughs> Kimse var mı? Aa var var var. O, bu nasıl çok öldürücü bir şey oldu ya bu. İşte Sağında motor var. Bu bu. Gitti. Hemen niye tarafa bakmıyorum bunların yanına gelmiş he? o oh, orada kırgan gelir bak. Aa ben de burada. Orada kaldım ben. Ha. Bu elimizdeki aman burada kırgan gelir de, de o Ben çatmadan birisini öldürdü, hep birisini öldürebildik. Groza vardı bunun içinde. Groza nece silahtı hiç bilmiyorum. Oynadığı silahlar silahlar onsta. Tanımıyorum oyundaki silahları. <laughs> ama bu silahı beğendim ben, sevdim. E, ama Groza'nı şeyin yerine götürebilir ki. Bak burada gelsek. E, Kroza'nı neyin yerine? Ne harfi bu? Bir değil mi? Neyin yerine götürebilirim bunu? Lıdım, ıdım mı? Ne harfine götürebilirim? Ha, fıdır. Yani noob <laughs> ancak bu kadar oynayabilir. <laughs> Maksimum istifade edilir oyun bazar akımın. Ya bu ne silahı bundan yok edebilirim adamları. Sevdim ben bu silahı. Burada başka adam kalmadı ama bayağı ki aa bak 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 birisi orada var. Oo. Ya başkası vurdu onu. Bilmiyorum, hara gittin sen öyle. Aa, gelir öyle. Aa, bir de o da var. Ee, ben bir şeye bakmak istiyorum. Bura bence tehlikesiz olur Buna bakabilmem için. Ee, tab ile e, bura giririk. Binoklumuz ne, e, ne gösterir? Bunu, ha, buna bir nokul geçmiyor zaten. Bu neyse bir polimet şeydi. O zaman. Tamam orada da bir drop var. Gizlenen birisi varsa daha bir şey diyemem. Lan üreğim çıktı. Orada da bir drop var. O drop'u... Ee... Aa, bak giyinen sniper'ımıza geçirik hazır teze drop düştü bura çünkü şey, üreğim çıktı ya onunla görüb. ya o dropu mən götürseydim sen ne istiysem Adam dayandı mı, gitti mi anlamadım o işi. Yok, maşın götürdü. Ee, burada ne var? Eğeni sniper'dan var burada. Adamı attım bir iki tane diye çıktı gitti adam. Orada da bir şey tuzladı. Aha, patattım. Adam ölmedi. Ben portattım adamı ölmedim ya. Yani. Yoksa iki nefer ha bu diyesin başka bir adam idi bak bu aşağıda düşen kutuya da bir bakmam lazım nerede? Oha ne kadar şey çıktı adam üstünde. Oha arkınca adammış. Of. Ya bunu ben hiç adam sayına bakmırdım ben. 2565 hasar ölmüş. 25 nefer öldürdüler dedik ama 19 nefer öldürmüş. Güreşçi olmuş o. Güreşçi statüsü aldı. Detaylarda ne varmış? Detaylar ne ki? Eğeni şeydi. Hayatta kalma süresi 14 29 saniye. Kimi ver almadım. Eh, bu da bu bölümde de dostlar yine bir birinciliğimiz ve bol bol kilimiz oldu. 19 kilo aldık. Heyecanlı bölüm geçti dostlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Herelik. Sağ olun sağlıklı kalın. Ha bu arada videomuzu beğenerek de bize de sorunları unutmayın.